Abi geçen gönderdiğimiz kutu oyunu hikayende gördük ve oo bak şimdi. Brodger. Geçen gün canım çok sıkıldı. İzleyicilerimden de bir kardeşim Brodger kardeşler bana getirebilirim yukarıdan bir kart oyunu yollamış. Birlikte de oynayabiliriz ama oynayamayız yüksek ihtimal, anlatayım. Oğlum böyle tanıtım görülmemiştir ha. Kıymetimi bilin. Böyle bir kutusu var. Küçük. Tamam mı? Baba oyunun mantığı çok basit. Burada bir tane hikaye var. Karşınıza anlatmanız gereken. Bir de ya ipucu o. Bir de hikayesi var bunun. Anlattığınız kişi ipucunu dinliyor ve olayı çözmeye çalışıyor. Standart. Ulan bir sıkıldım geçen. Buna bir sardık. 2 saat. Bak şimdi dur. Kartları göstereyim. Bayağı da bir kart var. Bak böyle içinde yazılar var kısa kısa. Dark Story gibi. Hı. Mesela ben size anlatıyorum şu an. Oyuna dahil olun. 3 tane cevabı var bunun. Hayır, evet ve ilgisiz. Ben size hayır diyorum veya evet diyorum veya ilgisiz diyorum. Hikayemizin başlığı çöp. Külünü yere döktün abi, siktir et. Çöp başlık. İpucu yani sizin bilmeniz gereken. Bir adam mücevher zengini olmuştur ama çöplerin arasında ölür. Bu kadar. Çözeceksin. Altta bir hikaye var, yakalaman lazım. Mesela birini göreceğim. Üretmeniz lazım mesela. Adam erkek mi? İlgisiz. Böyle bir info yok ya da alakası yok. Adamın üzerinde yara izi var mı? İlgisiz. Çöpte ne işi vardı? Pezevenk ben yorumlamayacağım. Sen yorumlayacağım. Ben evet ya da hayır diyeceğim. Niye pezevenk dediysem kusura bakma. Adam zehirlenmiş mi? Hayır. Adam madenci mi? Hayır. Zengin adam yalnız ölmüş, çevresinde kimsesi yok. İlgisiz. Saçları uzun mu? İlgisiz. Adam çöpte mi yaşıyordu? Hayır. Çöpten hurda toplayan bir insan elmas buluyor, zenginleşiyor. Hayır. Bak tam kitleyici oyun ha. Güzel yani. Zaman öldürmelik. Adam yaşlı mı? İlgisiz. Adam kaç yaşında? Evet, hayır ve ilgisiz diyebiliyorum. Adam yaşlı mı diyebilirsin. Adam 35 yaşın üstünde mi? İlgisiz diyebilirim falan.
Ya oğlum durun bir ya. Adamın boyu kaç? Sen doneyi sunacaksın. Adam 20 yaşın üstünde mi? İlgisiz. Bak ipucunu bir daha okuyorum. Bir adam mücevher zengin olmuştur ama çöplerin arasında ölür. Çocuğu var mı? Ne yapacaksın amına koyayım çocuğunu ya? Oğlum daha basit düşünün. Adam en son ne zaman asılmış abi? Bir dur oğlum, bir basit düşün ya. Adamı öldüren belli mi? Adam öldürülmüş mü? Bak tak Hazar sordu. Hayır. Bak size aslında bir ipucu verdim. Kendi mücevherini ararken mi öldü? Hayır. İntihar mı? Hayır. Bayılmış olabilir mi? Hayır. Adam ölmüş oğlum. Rüya mı? Hayır. Ha bak chat şimdi ayıktı işe, meseleye. Oğlum chat çok hızlı oluyor. Dedesinden miras mı kalmış? Hayır. Hırsızlık yapmış mı? Evet. Kozalak Damik. Yakaladın şimdi bir tane. Adamın hastalığı var mıydı? Bilgisiz. Cinayete kurban mı gitti? Aslında hayır. Adam vurulmuş mu? Hayır. Adam polisler tarafından vurulmuş. Hayır. Mücevherleri adamda olduğu bilen birisi mücevher adamdan alıp adamı öldürüp çöpe atmıştır. Hayır. Ha, ya bak bu kadar uzun cümle kurmamanız lazım. Bunu mesela şöyle söyle. Adam mücevher mi çalmış? Evet. Elmaslarını saklamak için yutmuş mu? Hayır. Sen bütün senaryoyu bana anlatırsan neye cevap vereceğimi bilemem. Belki arasında biri doğrudur mesela. Yutarak mı? Mücevherleri yutmuş mu? O yüzden mi ölmüş? Hayır. Adam zehirlenmiş mi? Hayır. Adam sevgisiyle ilgili bir şey mi? Hayır. Pişmanlıktan kendini mi öldürmüş? Hayır. Aynı sorular dönmesin. Çöplükte çaldıklarını mı saklıyordu? Evet. Ama hala ana hikayeyi kimse...
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Dur lan be. Aha dur. Adam hırsızlık mı yapmış? Evet. Polis vakası mı? Değil. Ya sorduğun soruya düşünüyorum. Aslında hayır. Ama tabii ki de hırsızlık yaptığı için yürüt. Mesela yürüt orada. Para mı saklıyordu? İlgisiz. Saklanmak için çöplüğe mi gitti? Evet.
Tamam şimdi bak bu kadar oynadık yeter. Şimdi şey yapıyorum. Hikayeyi anlatıyorum size. Tam mevzuyu anlayın diye. Şimdi benim bildiğim hikaye kısmı şu. Aslında birçoğunuz yakaladı konuyu. Birçok kişi bunun evet mücevherlerin aslında onun olduğuna inandı ama hırsızlıkta çözdüler. Bak hikaye şu. Adam aslında hırsızdır. Bir mücevher soygunundan çıkmıştır. Polisten kaçmak için çöp konteynerinden saklanmaya karar verir ve çöplerin arasına girer. O sırada gelen çöp kamyonu çöp konteynerlerini kamyona boşaltır. Kamyonun gürültüsü nedeniyle de kimse adamın çığlıklarını duymaz ve adam ölür. Şimdi bu bunun hikayesiydi. Size ilk anlattığımda ipucuydu. Bu oyunu nasıl oynamak istediğinizle alakalı yani. Mesela benim için oyun bitti aslında. Hırsız olduğunu anlamanız yeterli ve arkadan da işte nasıl öldüğünü, çöp konteynerinin öldüğünü bulup bulmamanız DM'e ait yani. Oyunu yönetene ait. Çok tatlı değil mi? Tam zaman öldürmelik bak. Şimdi bir tane daha oynatacağım size.